Merhaba arkadaşlar, 7. Lab'ın çözüm videosuna hoş geldiniz. Bugün kümelerle alakalı iki soru çözeceğiz. İlk sorumuza geçelim. Aslında bizim sorulara geçmeden önce bir algoritma oluşturmamız gerekiyor. Ancak bu soruda algoritma zaten hazır olarak sorunun içinde verildiği için tekrar bir algoritma yazmaya gerek yok. Buradaki bütün adımları uyguladığımızda programımızı yazmış olacağız. Sorumuzda bir kullanıcıdan 3 farklı İngilizce kelime girmesini isteyin denmiş. Öncelikle tüm kelimelerdeki harfleri küçük harflere dönüştürün. Daha sonra da analizler yaparak aşağıdaki adımları uygulayın demiş. Şimdi 3 tane input almamız gerekiyor. Kelime 1 diyorum eşittir input diyorum ve lower metodunu kullanıyorum. Çünkü bizim bu kelimemizin bütün harflerinin küçük harf olması istendiği için lower metodunu kullandım. Şimdi diğer inputlar için de aynı şeyi yapıyorum. Şimdi kelimelerimizi aldık. Bu kelimelerle aşağıda belirtilen işlemleri yapmamız gerekiyor. Ancak bu işlemleri biz harfler üzerinde gerçekleştireceğiz. Bu yüzden de bizim bu kelimenin harflerini bir kümeye atamamız lazım. Ve bu küme işlemleriyle aşağıdaki işlemleri gerçekleştirebiliriz. Bu kelimenin harflerini kümeye atamak için şöyle bir şey yapıyorum. Küme 1 diyorum eşittir ve set fonksiyonunu kullanıyorum. Set fonksiyonu bizim küme oluşturmamızı sağlıyor ve içine iterable bir obje verirsek bu iterable'ın her bir öğesini, her bir elemanını aslında kümeme atamış olacak. Ben de bu set fonksiyonunun içine kelime birimi vereceğim. Kelime bir string, yani iterable bir obje olduğu için aslında kelimemin her harfini bir kümeye atamış olacak. Ve şimdi diğer kelimeler için de aynı şeyi yapıyorum. Evet, şimdi kümelerimi oluşturdum. Şimdi bu kümelerle işlem yapmam gerekiyor. İlk işlemim 3 kelimenin hepsinde bulunan harfleri alfabetik sırayla ekrana yazdırın. Şimdi bizim 3 kelimenin hepsinde bulunan harfler derken aslında 3 kelimenin 3 kümenin kesişimi demek oluyor. Yani benim 3 kelimemin de harflerini bir kümeye atadığım için bunların kesişimini alırsam hepsinde bulunan harfleri bulmuş olurum. Bunu direkt print fonksiyonu içinde yapabiliriz. Ancak bizim burada bir önce input output'ları incelememiz gerekiyor. Input olarak 3 İngilizce kelime denmiş, output olarak da output dosyalarını inceleyin denmiş. O yüzden geliyorum ve output dosyalarıma bakıyorum. Evet, output dosyalarımda her bir işlemden sonra atıyorum birinci işlemden sonra bir tire ve boşluk bırakılmış. 4'te de bir tane çift nokta var ve daha sonra da liste gelmiş. Yani bizim bu kümenin küme işlemleri sonucunda bulduğumuz şeyi bir listeye çevirmemiz gerek ve bu liste üzerinden sort metodu kullanarak ya da sorted fonksiyonu kullanarak alfabetik olarak sıralama yapabiliriz. Şimdi print diyorum ve ilk işlemim için 1 diyorum, tire, boşluk. Hatta boşluk bırakmayalım, direkt virgül kullanalım. Çünkü bizim zaten set parametremiz varsayılan olarak boşluk olduğu için virgülle ayırırsak bu virgülle ayırdığımız şeyleri aslında boşlukla ayırarak ekrana bastıracak. Şimdi 3 kelimenin hepsinde bulunan harfler için benim bu kümenin 3 kümenin kesişimini almam gerekiyor. Bunun için de ampersand operatörünü kullanabilirim. Küme 1 derim, küme 2 derim ve küme 3 derim. Bu operatör kümelerin kesişimlerini bulmamızı sağlıyor veya küme 1 nokta intersection küme 2 dersek de küme 1 ile küme 2'nin kesişimini bulmuş oluruz aslında. Intersection metodunu da kullanabiliriz. Ancak ben burada 3 tane kümenin kesişimini bulmak istediğim için ampersand operatörünü kullanıyorum. Şimdi bu bize bir küme dönecek. Bu 3 kümenin kesişiminin kümesini dönecek. Ancak ben bir liste ekrana bastırmam gerekiyor ve alfabetik sıralı bastırmam gerekiyor. Bu yüzden sorted fonksiyonunu kullanıyorum.
Sorted fonksiyonu içine girilen iterable'ı bir listeye dönüştürüyor ve aslında sıralıyor. Ben de içine bir küme verdim. Yani iterable bir obje verdim. Bunu listeye çevirecek ve daha sonrasında da sıralama yapacak. Ve benim istediğim şekilde ekrana bastırmış olacak. İlk işlemimiz bitti. Diğer işlemler için de aynı şeyi yapabiliriz. 2 diyorum. Ve yine işleme bakıyorum. Sadece ilk kelimede bulunan ama diğer iki kelimede bulunmayan harfleri ekrana alfabetik sırayla yazdırın. Yine output'um gördüğünüz gibi burada bir liste aslında. O yüzden yine sorted method fonksiyonunu kullanıyorum. Ve içine bu sefer yapacağım işlemi giriyorum. Sadece ilk kelimede bulunan ve diğer iki kelimede bulunmayan, yani ilk kelimenin kümesinden diğer iki kelimenin birleşim kümesini çıkarmamız lazım. Farkını almamız lazım. Bunun için de difference metodu kullanabiliriz yine. Ancak ben 3 kümeyle işlem yapmak istediğim için yine bunu operatörlerle gerçekleştireceğim. Küme 1 diyorum, eksi diyorum ve bir parantezimi açıyorum. Bu parantezin içine küme 2 ile küme 3'ün birleşimini koyacağım. Küme 2 diyorum. Şöyle bir operatör kullanıyorum ve küme 3 diyorum. Bu bize küme 2 ile küme 3'ün birleşimini verdi ve bunu küme 1'den çıkararak sadece ilk kelimede bulunan harflere ulaşmış olduk. Ve sorted fonksiyonuyla da bir listeye çevirip aslında alfabetik olarak sıralamış oluyoruz. Şimdi üçüncü işlemimize geçelim. Evet, üçüncü işlemimizde tüm kelimelerdeki benzersiz harflerden oluşan harfleri ekrana alfabetik sırayla yazdırın diyor. Burada aslında bizden 3 tane kümenin birleşimini almamız isteniyor ve bu sayede tüm kelimelerdeki benzersiz harflere ulaşmış olacağız. Çünkü kümeler biliyorsunuz sadece bir tane eleman tutar. Yani aynı elemandan birden fazla olmaz. Ve biz birleşimini alırsak da bütün benzersiz harflere ulaşmış olacağız. Çünkü birden fazla olmamış olacak. Yine sorted metot fonksiyonunu kullanıyorum. Ve küme 1 diyorum. Birleşim. Küme 2 diyorum. Birleşim. Küme 3 diyorum. Ve üçüncü işlemimizi de yaptırdık. Şimdi son işlemimize geldi sıra. İlk kelimenin harfleri, üçüncü kelimenin harflerinin bir alt kümesi ise true, değilse de false yazdırın denmiş. Print diyorum. Ve 4 diyorum. Tire 2 nokta üst üste. Hatırlarsanız burada output'ta 2 nokta üst üste vardı. Bu yüzden 2 nokta üst üste koymayı unutmuyoruz. Ve şuradaki boşlukları da siliyoruz. Zaten sep parametresi varsayılan olarak boşluk olduğu için virgülle ayrılan öğeleri ekrana boşlukla ayırarak bastıracak. Ve virgül diyorum. Şimdi ilk kelimenin harfleri, üçüncü kelimenin harflerinin bir alt kümesi ise, yani ilk kümem üçüncü kümenin alt kümesi mi, buna bakmam lazım. Ve öyleyse true, değilse false yazdırmam lazım. Ben burada direkt karşılaştırma operatörlerini kullanabilirim. Küme 1 diyorum. Ve küçük eşittir aslında küme 3'ün alt kümesi mi diye kontrol ediyorum. Ve öz alt kümesi durumunu da kontrol ettim burada eşittir diyerek. Çünkü benden başka bir öz alt kümesi olup olmaması ile ilgili bir bilgi vermemiş. Direkt alt kümesi demiş. Öz alt küme de aslında alt küme olduğu için bunu da kontrol ettim. Bu bize mantıksal bir karşılaştırma olduğu için true ya da false değer dönecek zaten. Ekstra bir işlem yapmamıza gerek yok burada. Şu an bütün adımları uyguladık. Programımızı kaydedip çalıştıralım ve inputlardan outputları oluşturalım.
Lab klasörüme girdim ve ls ile dosyamın içeriğine bakıyorum. Python 3 23 29 12 18.py input 1 ve myoutput 1'e de yazsın diyorum. Evet, bir hata aldık. Buradaki parantez kapanmamış. Yani bir tane parantez eksiğimiz var. Line 11'de. Dosyamızı kaydedelim. Evet, şu an output'umuz oluştu. 4 tane output'umuzu ürettik. Şimdi diff komutuyla bunları karşılaştıralım. Evet, programımız 4 input içinde 4 tane output'u üretti. Şimdi ikinci sorumuza geçebiliriz. İkinci sorumuzda yine bir algoritma oluşturmamıza gerek yok. Çünkü yine adımlar tek tek verilmiş. Aynı bizim oluşturduğumuz algoritma gibi soruda verilmiş. Bu yüzden algoritma txt oluşturmayacağım. Bir okula yeni kayıt olan bir grup öğrencinin bazılarının resim, müzik ve tiyatro kulüplerine kayıtları yapılmıştır. Kullanıcıdan öncelikle yeni kayıt olan 8 öğrencinin isimlerini liste halinde alan, daha sonra sırasıyla resim, müzik ve tiyatro kulüplerine kaydedilen 4 öğrenci için indeks değerleri alan ve tüm öğrenciler listesini kullanarak bu kulüplere kaydedilen öğrencileri set olarak saklayan ve aşağıdaki işlemleri yazan program yazınız denmiş. Aslında burada bizden şöyle bir şey isteniyor. 8 tane öğrenci ismi alacağız ve bunları bir listede tutacağız. Bizim öğrencilerimiz bunlar olacak. Daha sonra bu listedeki hangi öğrencilerin hangi kulüpte olduğunu belirlememiz için bize 4 tane sayıdan oluşan, aslında 4 tane indeksten oluşan 3 kulüp için 3 tane liste verecekler. Ve biz bu listelere bakarak hangi öğrenci hangi kulüpte bunu anlayacağız. Şimdi sorumuza başlayalım. <clears throat> Bizim şu an 8 tane öğrenci ismi almamız lazım. Yani 8 tane input almamız gerekiyor. Ve bunları bir listeye atamamız gerekiyor. Bunu bir for döngüsüyle veya list comprehension'la yapabiliriz. Ben burada kısa yol kullanmak istediğim için list comprehension'la yapacağım. Öğrenciler isimde bir liste oluşturuyorum. Ve input diyorum. Ve for i in range 8 diyorum. Yani 8 kez dönecek. Yani 8 kez input almış olacak. Ve bunlardan bir liste oluşturmuş oldum ben şu anda. Öğrencilerim hazır. Şimdi 3 farklı liste oluşturmam gerekiyor. 3 farklı kulübüm var. Resim, müzik ve tiyatro için ve bunlar da benim indekslerimi tutacak aslında. Önce resim ile başlıyorum. Resim diyorum eşittir. Yine list comprehension kullanıyorum. Ancak bu sefer int input yapıyorum. Çünkü biliyorsunuz input fonksiyonu bize her zaman string bir değer dönüyor. Ve bu sefer 4 yere dönmesini istediğim için for i in range 4 diyorum. Ve diğer kulüpler için de aynısını yapacağımdan dolayı kopyala yapıştır yapıyorum ve değişken isimlerini değiştiriyorum. Resimde müzik olsun ve tiyatro. Şimdi benim öğrenci listem var ve bu öğrencilerin hangisinin hangi kulüpte olduğunu belirlememi sağlayacak indekslerim de var. Şimdi ben bunlardan kümeler oluşturmam gerekiyor. Çünkü bu işlemleri, aşağıda belirtilen işlemleri set olarak saklayacağız ve kümeler üzerinden işlemler yapacağız. Bu yüzden şimdi setlerimi oluşturmam gerekiyor.
Resim kümesi diyorum. Hatta resim kulübü, direkt resim kulübü diyelim. Eşittir. Bu sefer de set comprehension'ları kullanacağım. Aynı list comprehension'lar gibi setleri de oluşturabiliriz. Ve ben burada şöyle bir şey diyorum. Öğrenciler, öğrencilerin i'inci indeksi diyorum. Ve for index, hatta şöyle diyelim, i demeyelim, index diyelim. For index in resim. Şimdi burada olan şey şu. Ben burada bir döngü oluşturdum. Benim indeks değişkenim var. Bu indeks değişkenim resim listesinin içindeki sayılara, yani indekslere eşitleniyor. Bu resim listesinin içindeki indekslerde bu öğrencilerin indeksleri aslında. Buradaki resimdeki indeksleri kullanarak öğrenciler listesinden hangi öğrencilerin resim kulübüne kaydolduğuna ulaşabiliyorum. Ve bu şekilde ulaşarak da set comprehension'la setime eklemiş oluyorum. Şimdi diğer kulüpler için de aynısını yapacağım. Müzik kulübü diyorum. Eşittir. Yine kopyala yapıştır yapabiliriz. Ancak şuradaki değişkenleri değiştirmeyi unutmayın. Ve son olarak tiyatro kulübü. Evet, şimdi setlerimi de, yani kümelerimi de oluşturdum. Aşağıda verilen işlemleri yapabilirim. İlk olarak resim ve tiyatro takımları ayrık mıdır diyor. Ancak işlemlere geçmeden önce input ve output formatlarını kontrol etmek istiyorum. Çünkü output formatına output dosyasına bakın denmiş. Buradan output birimize bakalım. Evet, ilk başta 8 öğrencilerin isimlerini giriniz diye bir print yaptırmamız gerekiyor. O yüzden programın en başına bir tane print ifadesi ekliyorum. Ve output'umdaki text'i, string'i kopyala yapıştır yapıyorum. Daha sonrasında her bir işlem için bir sayısı gelmiş, tire gelmiş, boşluk gelmiş ve ilk inputumuz false olmuş. Yani boolean bir değer. İlk işlemin sonucu boolean bir değer olacak. Burada resim ve tiyatro takımları ayrık, disjoint midir? Burada is disjoint metodunu kullanarak bunu kontrol edebiliriz. Print diyorum ve 1 diyorum ve burada virgülle ayırıyorum ve şimdi sonucumu gireceğim. True ya da false. Ancak burada bir tane boşluk bırakmadım. Çünkü print'te set parametresi dediğimiz bir parametre vardı ve varsayılan olarak boşluk değerine sahipti. Bu print'in içine virgülle verdiğimiz değerleri boşlukla ayırıp ekrana bastırıyor zaten. O yüzden burada ekstra bir boşluk bırakmama gerek yok. Şimdi ben burada resim ve tiyatro takımları ayrık mı diye bakacağım. Resim kulübü diyorum. Nokta is disjoint ve tiyatro kulübü. Bu metot bizim resim kulübü ile tiyatro kulübü ayrık mı bunu kontrol etmemizi sağlıyor ve boolean bir değer dönüyor. Tam da bizim istediğimiz gibi. Şimdi ilk işlemimizi yaptık. İkinci işlemimize geçebiliriz. Resim ve müzik kulüplerinden sadece birine katılan öğrencilerin isimlerini alfabetik sırayla yazdır. Output'uma bakıyorum. Burada bir liste var. Yani bizim bir liste döndürmemiz gerekiyor. Sadece birine katılan öğrencileri bulmak için XOR operatörünü kullanabiliriz.
Yani simetrik fark operatörü de diyebiliriz buna. Şimdi print diyorum. 2 diyorum ve virgül diyorum. Şimdi benim burada bir liste döndürmem gerek ve alfabetik sırayla sıralanmış bir liste döndürmem gerek. Bunun için sorted fonksiyonunu kullanabilirim. Sorted fonksiyonu içine bir iterable alıyor ve bunu listeye dönüştürüp daha sonrasında da alfabetik veya sayısal olarak sıralıyor. Şimdi resim ve müzik kulüplerinden sadece birine katılan öğrenciler. Bunları önce resim kulübü diyorum. Daha sonra şu operatörü kullanıyorum. Bu operatör benim simetrik fark operatörüm. Bu iki kulüpten, yani iki kümeden kesişimlerini çıkarıp sadece ikisinden birini olanları alıyor. Ve müzik kulübü diyorum. Şimdi ikinci işlemimizde gerçekleştirdik. Üçüncü işlemimize geçebiliriz. Tüm kulüplere kaydolan öğrencilerin isimlerini alfabetik sırayla yazdır. Şimdi tüm kulüplere kaydolan öğrencileri şöyle belirleyebiliriz. Tüm kulüpler diyorum. Eşittir. Resim kulübü, birleşim, müzik kulübü, birleşim, tiyatro kulübü. Buradaki tüm kulüplere kaydolan öğrencilerin ismi acaba tüm kulüpler mi yoksa hepsine aynı anda katılanlar mı emin olamadığım için buradan output'uma bakıyorum. Output'umda sadece bir isim var ancak benim 8 öğrencim vardı. Ve input'a da bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi birden fazla kulübe katılan olmuş. O yüzden aslında bu şekilde yapmayacağız. Bunları birleşim olarak yapacağız. Çünkü bu tüm kulüplere katılan aynı anda katılan öğrenciler. Yine de tüm kulüpler diyebiliriz. Şimdi print diyorum. Üçüncü işlem. Virgül. Yine sorted fonksiyonunu kullanıyorum. Ve içine tüm kulüplerimi veriyorum. Üçüncü işlemimizi de yaptık. Şimdi son işlemimize gelebiliriz. Son işlemimizde yine bir liste olacak. Hiçbir takıma katılmayan öğrencilerin isimlerini alfabetik sırayla yazdır. Şimdi benim burada tüm kulüplere katılan öğrencileri bulup, yani bütün kulüplerde olan, yani bütün kümelerimin birleşimini alıp öğrencilerden oluşan kümemden çıkarmam lazım. Ancak benim öğrencilerden oluşan bir kümem yok. Şimdi öğrencilerden oluşan bir küme oluşturacağım. Öğrenciler kümesi diyorum. Eşittir ve set fonksiyonunu kullanıyorum. Set fonksiyonu içine girilen iterable'ın her bir elemanını benim setime, yani kümeme ekliyor aslında. Ve ben öğrenciler listemi buna yollarsam öğrencilerin her bir elemanından bana bir küme oluşturmuş olacak. Şimdi benim bütün kulüplerimdeki öğrencileri bulmam lazım. Bunun için de bütün kulüpler birleşimi diyorum. Eşittir. Resim kulübü, birleşim, müzik kulübü, birleşim, tiyatro kulübü. Evet, şu an bütün kulüplerin birleşimini bulduk. Ve öğrenciler kümemden bütün kulüplerin birleşim kümesini çıkarırsam hiçbir kulüpte olmayan öğrencileri bulmuş olacağım. Ve burada alfabetik sırayla bastır dediği için yine sorted fonksiyonunu kullanabilirim. Print diyorum.
Dördüncü işlem virgül sorted öğrenciler kümesi fark bütün kulüpler birleşimi. Evet, şu an bütün işlemlerimizi yaptık. Şu an programımızın çalışıyor olması lazım. Programımızı kaydedip outputlarımızı oluşturabiliriz. Evet, outputları oluşturduk. Şimdi diff komutuyla bunları kontrol edelim. Evet, bütün inputlarımız için outputlarımız doğru çalıştı. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.